Arkadaşlar hazır hocam Avrupa Birliği'nden bahsetti. Şimdi Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı konusuyla ilgili bir haber hazırlamışlar. Birlikte bir izleyelim. Sonra hocamın söyledikleri üzerine size bir yorumda bulunduracağım. Efendim bir küçük haberimiz var, izliyoruz.
Avrupa Parlamentosu'nun 24 Haziran 2021 tarihinde onayladığı ve Yeşil Mütabakat adı verilen iklim yasasına göre AB ülkeleri karbon emisyonlarını 2030 yılına kadar %55 azaltmayı, 2050 yılına kadarsa karbon nötr olmayı hedefliyor. Söz konusu yasayı onaylayan ülkeler Avrupa pazarına sattıkları ürün ve hizmetlerin karbon salınımı belirlenmiş standartlara göre düzenlemezse ton başına 30 ila 50 euro arasında ek vergiyle karşılaşacak. Türkiye'nin %50'den fazla payla en büyük ihracat pazarı olan Avrupa Birliği'ndeki uygulama, Türkiye'nin ihracatını da önemli oranda etkileyecek. Hesaplamalara göre Türkiye, ihracat dünyası yeşil mütabakata uyumu sağlayacak yatırımları devreye almazsa, ihracatta yıllık 4 milyar dolarlık bir vergi yükü ortaya çıkabilir. Fırsatlara gelince, Yeşil Mütabakat, Türkiye'nin düşük karbonlu üretimi desteklemesine ve bu şekilde yüksek karbonlu ülkelere göre avantajlı konuma gelerek AB ülkelerine yaptığı ihracatta pazar payını artırmasına fırsat da yaratabilir. Türkiye'nin karbon nötr hedefine uyumlu Ar-Ge projelerini desteklemesi, tüm sektörlerde temiz enerji yatırımlarına yönelmesi ve karbon sıfır üretim süreçlerine dönüşümü için uygun ekonomik ortam oluşabilir. Yeşil mütabakat hedeflerine hızlı adapte olacak işletmelerin rekabet avantajı elde etmesi de mümkün. Enerji, çimento, tarım, gıda, tekstil, demir çelik ve yapı sektörü yeşil mütabakattan en çok etkilenecek sektörler. Türkiye ekonomisinin %95'ten fazlasını oluşturan yüz binlerce küçük ve orta ölçekli şirketse yaşanan süreci tedirginlikle izliyor.